Mübarek 3 aylarda biter.
Üç aylardan bir tanesini söyle.
Ramazan. Ha, bildim ve bir puan aldım. Şimdi sen at.
Olmaz.
Ha şu sıra burada.
3.
3 oyna.
1.
Kaç? 1. Ne demiş? 4 halifeden birisini söyle. Hazreti Ali. Yalnız benim söylediğim seninki de öyle. 4 halifeden benim söylediğim bir de kimse söylemeyecek.
Anladım.
Sizin aynı yani.
Efendimizin kabri
Kabri nerededir benim sorum.
Nerede?
Medine'ye
Ha.
Tamam sen de etti 30 puan.
5. 1, 2, 3, 4, 5. İncil hangi peygambere gelmiştir? Hazreti İsa.
Doğru. Yok. Evet, sırada yazıyor.
pas geçiyorum.
3.
1, 2, 3. O benim. Buraya getirdim ben seni.
Evet söyle.
Medine'ye göç eden Müslümanlar ne denir?
Muhacir.
Doğru.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Hazreti Ali.
Eksi 1.
Hazreti Ali.
<laughs> Hazreti Ali.
Hazreti <laughs>
Puanı bana verdik. Ha. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 neyi?
Dört büyük melekten iki tanesi.
4 büyük
Cebrail.
İki tane.
Ha, Mikail.
8 mi?
Ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Guslun farzlarını sayınız.
Ne?
Guslun fazla.
Evet.
Sayalım.
Evet.
<laughs> El, yüz, baş, ayak.
Kabaca el yüz baş ayak mı? Yok o fazla.
Bir dakika.
Yüz baş var.
4. 1, 2, 3, 4. Bayram namazı kaç rekattır?
2 rekattır. Evet.
Kaçtan sonra oldu biliyoruz mu da? Kaçtan sonra?
Herkes sayacak puanını. Benim 5 oldu. Senin ha.
Benim 30 puan mı ne oldu ama?
Ha.
4.
Kaç?
Evet.
2.
2.
Boştayız.
2.
Ha.
1, 2.
Ha. Şimdi 10 puan aldığımızı kabul ediyoruz.
He.
8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diyelim şuraya geldim. Bu ne?
Kaç çektiniz?
Kart çek. Şuradan kart çekiyorum bir tane. Şöyle bir tanesi çek. Şuradan mesela çek. Bana sor. Ha, çünkü ha, sor. Oradan
Sabah namazı sünnetle birlikte kaç rekattır?
4 rekattır. Ha, ben burada kalma hakkına sahip oldum şimdi. Yoksa 2 de geri gidecektim. Bilemezsem 2 tur geri, 2 duba geri gideceğim. Tamam. Sanat.
Kaç?
8.
Camilerde namaz kıldıran kişiye ne denir?
İmam.
Doğru.
Hı.
Bak, din kültürü veriyor. Öyle bilgisi.
Bilmeseydik ne olacaktı? İki yere mi gidecek?
İki gelecek. Çok beğendim. Hocam önce bir dinin kavramını öğretmek lazım. Doğru. Yahudilerin, din adamlarının ve mabetlerin başındaki kişiye ne denir?
Aha.
Tam başı.
Başı.
Aha, doğru. Efendim.
Hristiyanların din adamlarına ne denir?
Papa. Papaz.
Papaz. O başkan, o papaz bir başka.
Başkan.
Rahip.
Rahip.
Doğru, başka.
Rahibe.
Başka. Adam ibadet kendisini iki itikaf.
Ha, itikaf.
İtikaf. Dur efendim.
İtikaba girmek.
Dini bilgileri açıklayan kitaplara ne?
Kur'an-ı Kerim'in açıklamasını yapan
Evet.
Tefsir mi?
tefsir.
Efendim. Camilerde imamın namaz kıldırdığı yere ne denir?
Mihrap mı?
Doğru.
Çan çan.
Yahudiler cemaatle birlikte ibadete nasıl çağrılır? Daha önce Türkiye'de trafik kazalarını en asgari seviyelere indirmek amacıyla trafikle ilgili oyunlar geliştirmiştim. Bu oyunumu da özellikle Konya'nın mahalli oyunu olan Hımbıl oyununu bilimselleştirerek yüksek lisans tezi olarak kullandım ve trafik kazalarını önlemek amacıyla çocuklara bu oyunu yayınladım. Sonra trafik domino oyunu, Nasrettin Hoca trafik oyunu çıkardım. Ancak okullarda tanıtım yaparken öğretmenlerimiz, müdürlerimiz dediler ki hocam trafik önemli ama bizim çocuklar matematikten korkuyor. Sen trafik devletin işi, başkalarının işi, sen bize çocuklara matematiği sevdirecek, matematiği öğretecek bir çalışma yap dediler. Ben de efendim bu matematik oyunumu, işte bu oyunumu efendim geliştirdim. 4 işlemi yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme, hatta 1. sınıftan 5. sınıfa kadar kitapta ne varsa uygulayabileceğim bir oyundur. Evrensel bir oyun. Matematik oyunumdan başka bir de İngilizce öğretmenlerimiz dediler ki hocam matematik önemli ama bizim İngilizceyi sevmiyor çocuklar. İngilizceyi sevdirecek bir oyun hazırla dediler. Bu İngilizceyi sevdirecek İngilizce kelime ve kavramlar oyunu hazırladım. Bu da 150 kelimeyi bir oyunda öğreten, sayı saymayı öğreten, İngilizceyi sevdiren bir oyun. Bundan başka Nasrettin Hoca trafik oyunlarım var. O da efendim yine trafik domino oyunum var efendim. Bu oyunlarım var. Ama bunlardan başka bazı okullar ve belediyeler dediler ki hocam bunlar güzel de bir de dini sevdirecek efendim böyle çocukların sevebileceği, aile olarak oynayabileceği bir oyun hazırlasan memnun oluruz dediler. Bu arada ben de bu Dinimi Öğreniyorum oyunumu oyunla, eğitici oyunla Dinimi Öğreniyorum oyunumu geliştirdim. Ve şu anda belediyelerden, okullardan ve özellikle de özel okullardan istekler var. Ben şu anda dağıtıma başladım ve bu oyunumda amacım sadece İslam dini değil. Biz çok kültürlü, çok dinli bir milletiz. Yani Hristiyanlarla, Yahudilerle beraber yaşıyoruz. Onlarla ilgili kelime ve kavramları da öğreten, Bu arada Türkiye'de hoşgörümüz maalesef azalmış durumda. Hoşgörüyü, sevmeyi, sevdirmeyi öğreten farklı bir oyun. Zaten müftü hocalarımız, milli eğitim müdürlerimize verdim. İnceledikten sonra dediler hocam seni tebrik ederiz. İnsanlara birbirini sevdirecek güzel bir oyun hazırlamışsın dediler. Ben de tabii mutlu oldum. Bu oyun oynarken efendim önce kelime ve kavramları öğrenecek, sonra dini bilgiler. Çocuklar sevginin tanımını bilmeden sevemezler. Efendim diğer Hristiyanlığı, Yahudilikle ilgili bilgileri bilmeden onların dinine saygı gösteremezler. Ancak biz kendimize saygı gösterilmesini istiyoruz da başkasına saygı maalesef göstermiyoruz. Bu oyunun oynama şekli efendim renkli olanlar kale, kaleden oyuna başlayabilmek için bu kaledeki yaklaşık efendim 34 sorudan 10 tanesine doğru cevap veren oyun oynamaya hak kazanır. Oyunda efendim biri eğer kart çeke geldiği zaman soru kart çekeceğiz, soru soracağız. Eğer bilirse o kart çek geride kalabilir. Ama bilemezse iki kutu geri gelir. Böylece başlangıçtan camiye kadar kim önce sorulara doğru cevap vererek giderse o oyuncu birinci olur. Birinci olan adı söylenir, alkışlanır. Yenilen de ceza olarak Nasrettin Hoca'dan fıkra anlatır. O yoksa türkü, şarkı, ilahi söyler. O da yoksa öğretmenlerin, müdürlerin, sanatçıların taklidini yapar. İyi yaparsa yine alkışlanır. Onu da yapamazsa hayvan taklidi. Hiçbir şey yapamazsa gol bastı oynanır. O da alkışlanır. Yani amacımız burada yenmek, yenilmek değil. Çocuklara kişisel gelişimi sağlamak ve mutlu bir hayat sürdürmektir. Ben başka zar türü değil de numaratör geliştirdim. Ona dahi vatandaşlar bakıyorum pek olumlu bakmadılar. Onun için ben de böyle fırıldak yaptım. Bu da tabii aynı ihtiyacı görüyor ama toplumun gördüğü, kötü gördüğü zardan uzak olduğu için hoş karşılanıyor ve bu daha tutuldu. Ve şu anda inanıyorum ki yakında ben bu oyunu 4 dilden çıkarıyorum. Yani buraya inşallah 23 Nisan'da gelecek çocuklara İngilizcesini, efendim Almancasını, Fransızcasını da vereceğiz. Rusçasını da yapacağız. Yani amacımız kendi dinleri ile ilgili konuları ağırlık vereceğiz onlara da. Böylece onlar bizi, biz de onları tanıyacağız, seveceğiz ve saygı göstereceğiz.